Deniz.
Hı.
Ne oldu?
Kardeşim zaten ucu ucuna yetiyor benzin.
Ha, iyi madem.
<laughs> Gerçi 9 litre aldım galiba bu sefer.
21 nasıl, güzel mi? 21'in hikayesi var mı?
21 derken he, var.
F1.
Zaten hikaye modu onda geldi ama ben oynamadım.
Niye oynamıyorsun?
Çünkü izledim.
Hmm.
Ya, Emre Baltaoğlu.
Kimden izledin? Ha, tabii okey.
İşte hani izlediğim için öyle zaten ya mesela bir şey de değişmeyeceği için.
Ha. Çok mu erken de önemi yok. Okey. Emre Baltoğlu'nun Mecidiyeköy'de şeyi var kanka.
21 21 ne?
Panosu var kocaman. Böyle bu Emre Baltoğlu şey değil mi? F2 pilotundan bahsetmiyor musun?
Yok, o Cem Bölükbaşı'la
Ha, Cem Bölükbaşı. Emre Baltoğlu kim lan o zaman?
Formula 1 oyunu oynuyor.
Hmm. <laughs> O kadar mı?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya oyun bende yoktu.
F21 diyordun kanka.
Daha yeni aldım ben. Yeni sayılır yani.
Ha. Peki 22 arabalar hakkında ne düşünüyorsun?
Ferrari çok güzel, o yüzden gerisi umurumda değil.
Hmm. Milletin arabası çok garip hatalar veriyor. Çok tatlı böyle yeni bir sekiyor milletin arabası.
Evet.
<laughs> Mercedes şeyin. Honda'nın arabaları yanıyor falan. Sen
Sözde Honda değil ama.
ya işte kanka kim kim bilmiyorum şahsen, ne yalan söyleyeyim.
Ya yok, Honda çekildi de spordan. Ama yine de hani onlar destekliyor yine de. Niye çekildiler bilmiyorum o zaman hani.
Ha, takım olarak yoklar ama.
Takım olarak değil, motorun adı da Honda değil.
Şarjda babaannem.
Kalk ve yap saat 5
Niye? Ne bir şey mi var? Acelem mi var babaanne benim bu hayatta? Ah ah. Tamam babaanne sağ ol. Hmm. Samsun'da evim halam tarafından, burada babaannem tarafından domine ediliyor. Salon koltuğuna yatıyorum kanka. Saat 8'de İpek çalışmak için beni salondan kaldırıyor babamın yatağına. Babamın yatağından geçiyorum. Babam arıyor uyandırıyor. Babaannem uyandırıyor. Uyuyamıyorum. Bir de geç saate oturuyorlar.
Kanka
Uyuyacağım kanka. Babaannem saat 4 olmuş Muhteşem Yüzyıl izliyor içeride. Salon. Babaanne diyorum uyumak istiyorum. Bak diyor ki bölüm bitsin yatacağım. 40 dakikası var bölüm bitmesine.
ya aile evinde yaşayınca öyle oluyor.
Kanka aile kendi evimde <laughs> yaşamıyor muyum ama? Aile falan dedi burası. 2+1 evde zaten misafir ağırlıyoruz abi. Eve gelen her misafirin benim yatağımın üstüne söz hakkı var ama.
<laughs> Benim burada yatağım yok. Odam var da.
Hadi. O da, olsun abi odan var. Abi şu map'te güzel zaman yapmak için cesaret dönüşünü almak gerekiyor. Şu abi nazikçe dönüyorum abi. Karı gibi dönüyorum abi. Döndüm abi.
Cinsiyetçi pislik.
<laughs> Yaparım ya cinsiyetçilik çok pis.
Fark ettim.
Ama böyle şey yaparım böyle şeye cinsiyetçi böyle kızın biri gelir işte kız kardeşim benim yapıyor. İşte ne den lan okuyayım adı ne? Patriarki bitsin, ataerkekçilikten nefret ediyorum, bütün erkekler ölsün falan diyor bazen kız kardeşim. Duruyoruz böyle şey yapıyor. Ben niye yapıyorum Doğanay yapsın. Kızım diye ben mi yapmak zorundayım? Sonra diyor ki Doğanay diyor sen git diyor sen erkeksin sen yap diyor bana. Lan cinsiyetçiliği tek taraflı yapma bari pezevenk. Kanka öldüm ben. Ya ben eyvah ya.
Kanka ben henüz ölmedim. Ben mi geçsem ya?
Lan geç kanka git hadi.
Evet ben de ölmemişim.
Arkanda ben varım diye acele etme bu arada. Ben çünkü bayağı sadece sen izliyorum şu an uzaktan uzaktan.
Hani bir geldim.
Ya ileride sarı bayrak var.
Biri park etmiş kanka, evet. Biri bir yerde park etti. Aa, yol verdi.
Vallahi son anda döndü. Dönüyor, önüme geçiyordu neredeyse. Fark etti son anda.
Aa, hadi bakalım.
Ne oldu?
6.40 mı yaptın?
Bakayım. 6.43.